Serkan Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz çiçek dostları. Bu videoda sizlerle beraber kirli hanım çiçeği yani Zinnia ya da Zinya isimli çiçekten ekeceğiz.
Bildiğiniz üzere geçen sene A yüz birden aldığımız çiçek tohumlarını ekmiştik. Bu sene de aynı serimize devam ediyoruz. Karşımızda Zinnia, diğer adıyla Zinnia ve diğer adıyla Kirli Hanım Çiçeği tohumumuz var. Karşınızda şöyle arkasında göstereyim. Bu şekilde ekim zamanı, ekim derinliği ve içerisinde olan tohum adedi yazıyor. Geçen seneki A yüz bir çiçek tohumları paketlerinde hatırlarsanız şeffaf bir poşet içindeydi. Bu sefer direkt bu kartonun içine koymuşlar. İlkbaharın gelmesiyle kuş sesleri bahçeyi kapladı arkadaşlar. Sizler de eminim yakından duyuyorsunuzdur. Zinnia çiçeğimiz bu şekilde görüntüsü. Çok farklı renklerde açabilir ama genel olarak turuncu pembe arası çiçekler açar bu zinnia çiçekleri. Ve altında da dikim yapacağımız yumurta kabımız var. Eğer siz de viyol yerine başka bir madde kullanmak istiyorsanız bu şekilde yumurta kaplarını viyol olarak kullanabilirsiniz tohumunuz çimlenene kadar. Biz de bugün bu yumurta kabından faydalanacağız. İçerisindeki toprak da perlit karışımlı torf toprak. Tohumumuzun çimlenmesi kolay olsun diye bu toprağı tercih ettik. Şu şekilde bir çubuk yardımıyla tohum yataklarını açıyoruz. Peki bu kirli hanım çiçeği hangi aylarda ekilebilir? İlkbaharla yaz arasında ekim sağlanabilir. Üstünde şu şekilde yedinci aya kadar ekilebileceği yazıyor ama siz ilkbaharla yaz ayları ortasında ekerseniz çiçeğiniz daha sağlıklı büyüyecektir. Fideleme dönemi, yani biz bu tohumları ekiyoruz. Tohumlar on ile on dört gün arasında çimleneceklerdir. on dört günden sonra, çimlendikten sonra bir, bir buçuk ayda fidelenecek, şaşırtma yapılacak döneme gelmiş olacak bu zinnia çiçeği tohumlarımız. Ondan sonra da normal büyüyeceği saksıya alacağız. Belli bir boya geldikleri zaman tepe alma yöntemiyle üst kısımlarını keseceğiz ki daha büyük boylara erişsin ve daha güzel bir görüntüye sahip olsun diye. Şimdi paketimizi açıyoruz.
Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çiçek tohumlarımız. Arkasında paketin içinde otuz adet tohum olduğu yazıyor. Bizim de on beşlik yumurta viyolümüz var. Bunların içine böyle rastgele iki adet civarı olmak üzere koyacağız. Şöyle de tohumları göstereyim. Tohumlar da bu şekilde arkadaşlar. Tohumları bu şekilde yerleştirdik. Şimdi üzerlerine kapatıyoruz. Şöyle eliniz yardımıyla da kapatabilirsiniz. Üzerine bir miktar toprak da ilave edebilirsiniz. Ben şu an böyle elimle hızlı bir şekilde kapatıyorum. Bu torf topraklar çok yumuşak olduğu için filizlenen tohumlar çok çabuk bir şekilde toprağın üzerine çıkabilmektedir. O yüzden bu tohum için bu toprak türünü tercih ettim. Tohumlarımızı diktik ve şu anda sulama aşamasına geçtik. Bildiğiniz gibi ilk dikim aşamasından sonra toprağı bolca sulamak gerekiyor. Sulama işlemi de bu şekildeydi arkadaşlar. Viyollerin altında drenaj delikleri olmasına özen gösterin. Eğer delik yoksa kendiniz delik açın ki tohumlar çürümeden filizlenebilsin. Peki bu zinya çiçeğinin istekleri nelerdir? Zinya çiçeği güneş ışığını çok sever. O yüzden çiçeklerinize nerede bakıyorsanız, balkondan bakıyorsunuz, masa bahçesinden bakıyorsunuz, nerede bakıyorsanız güneşin direkt geldiği bir yerde olması zinya çiçekleri için iyi olur. Düzenli sulama ister. Toprak kurudukça sulanması gerekir. Budama işlemini zaten anlattım. Belli bir boya geldikten sonra budayacağız. Eğer tohumluk olarak üretilecekse sonbahar sonuna kadar çiçekleri üzerinde durması gerekiyor. Tamamen olgunlaşmamış tohumlar hiçbir işe yaramıyor. Toprağın da bu şekilde filizlenip fide haline geldikten sonra değiştirirken normal çiçek toprağı kullanacağız. Videom bu şekilde çiçek dostları. Eğer videolarımı seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın çiçek dostları.